Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Otopsi raporunda Nurgül Beyhan'ın vücudundaki bazı yara izlerinin önceden olduğu tespit edilince, annesinin yaşamına acaba oğlunu mu son verdi şüphesi konuşulmaya başlandı. Yaptığı suçlar ortaya çıkınca da herkes şaşırdı. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Evde hayatını yitirmiş olarak bulunan Nurgül Beyhan'ın vücudunda birçok yara izi bulunmuştu. Ancak bunların bazılarının olaydan önce olduğu ortaya çıktı. Nurgül Beyhan'ın, oğlu Ali ile sürekli tartıştığı ve bu izlerin de o zamandan kaldığı ortaya çıktı. Oğlu Ali, madde bağımlısı olduğu için sürekli evde kavga çıkartıp, evdeki televizyona kadar söküp satan ve zorla para isteyen bir çocukmuş. Hatta arkadaşlarıyla birlikte apartmanın asansörünü de söküp götürmüşler. Artık daha fazla dayanamayan aile, apartmana demir parmaklık bile yaptırmış. Ancak olay günü kilitli olmayan parmaklık, maalesef Nurgül Beyhan'ı koruyamadı. Olaydan iki gün önce de Ali'nin annesine kesici alet çekmesi üzerine, ailenin ilk başta aklına bu gelmiş. Programa katılan babası Yaşar Beyhan, ilk başta oğlumdan şüphelendim. Acaba yine kriz geçirdi de böyle mi yaptı diye düşündüm ama cezaevindeydi, diyerek, Ali'nin sadece, tartışırken vücudunda bıraktığı izlerden dolayı şüpheli konuma geldiğini, ancak cezaevinde olduğu için bu şüphenin ortadan kalktığı yönünde konuştu. Ancak Nurgül Beyhan bulunduğunda, alt tarafının da üstsüz olması, acaba Ali'nin arkadaşlarından biri madde etkisindeyken eve mi geldi sorusunu da akıllara getirdi. Evet dostlar, bir ailenin ilk başta aklına oğlunun gelmesi gerçekten de çok üzücü. Ama oğlu o gün cezaevinde olduğu için o yapmış olamaz. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Sizce Ali'nin arkadaşları mı yaptı? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.